Love story. Aşk çok çatlak bir şey arkadaşlar. Ne mekan tanıyor ne de zaman. Evet belki abini biraz üzmüş olabilirim ama değdi yani. Değil mi sevgilim?
Biz ona üzülmek değil de sürünmek diyoruz.
Ama aşkı bilirsin. Ayağının altında yer bırakmaz. Sürüneceksin tabii. Bak biz sürüne sürüne yürüdük işte birbirimize.
Nasıl anladın aşık olduğunu?
Soruya gel.
Güzel soru. Ben de sordum bunu kendime. Kafamın da kalbimin de çok karışık olduğu bir dönemde. Kafamı bir an susturdum. Sanki kalbim konuşmaya başladı. Kalbim bana sorular sordu. Aynı Hazan'ın sorduğu gibi. Kalbim dedi ki, sen hiçbir erkeğin omzunda ağladın mı?
Fazilet Hanım ve Kızları yeni bölümüyle cumartesi akşamı Star'da.